Yalikavak Belediyesi Halkla İlişkiler ve Basın Bürosu'nda yaklaşık sekiz yıldan bu yana çalışan Osman Gökmen, siyasi sebeplerle yerinin değiştirildiğini ve mağdur edildiğini söyledi. AK Parti Muğla Milletvekili Ali Boğa ve parti yöneticilerinden oluşan bir grubun beldedeki sorunları öğrenmek amacıyla düzenlediği tekne turuna katıldığı gerekçesiyle görev yerinin değiştirildiğini iddia eden Gökmen, Bodrum Kaymakamlığı'na şikayette bulundu.
Etkinlikler işte basında yer almıyormuş falan. Abi hangi etkinliğimiz var ki?
Yalikavak Belediyesi'nde işçi kadrosuyla sekiz yıldır Halk İlişkiler ve Basın Bürosu sorumlusu olarak çalışan Osman Gökmen, geçtiğimiz çarşamba günü Belediye Başkan Vekili Nevcihan Özcan tarafından kendisine iletilen yazılı talimatla görevden alındı. Evli ve bir çocuk babası Gökmen, belediye girişindeki danışmada görevlendirildi. Ayrıca Gökmen'in maaşındaki iki yüz dokuz liralık sorumluluk payı da kesildi. Belediye Başkan Vekili Özcan'ın yaşananların ardından kendisini makamına çağırıp C H P'li Belediye Meclis Üyesi İbrahim Turan'la birlikte sorguya çektiğini ileri süren Gökmen şunları söyledi.
Tahminen bir ay kadar önce e, Muğla Milletvekili, Muğla Milletvekilimiz Ali Boğa'nın bir Yalıkavak'a geleceğini, buradaki kişilerle Yalıkavak meseleleriyle alakalı bir tanışma, seçim sonrası bir tanışma şeklinde bir e, yarımadayı kapsayan Yalıkavak'a da uğrayacağı söylendi. Bu konuda da e, ben de çağrıldım. Mesai saati bir dışımdaydı. E, Yalıkavak'tan yine bir arkadaşın teknesinde bu buluşma oldu. E, tamamıyla konuşulan konular Yalıkavak'ın meselelerinin, Yalıkavak'ta yaşayan insanların meseleleriyle alakalı. Yani yaşamış olduğu problemler, efendime söyleyeyim nedir? İşte şu andaki imar planları, durumları, e, arıtma tesisi, kanalizasyon sistemi, bu konuda destek istenildiği bir toplantı şeklinde oldu. E, herhangi bir siyasi bir şey konuşulmadı. Tamamıyla memleket meseleleri ve bu konuda destek istenildi. Kendisi de sağ olsun dedi ki hatta Ankara'ya beni göndermelerinin sebebi zaten bunlar. Ankara'da bunları çöz, çöz, e, bunları çözecek olan kişi benim diye kendisi bahsetti. Gezinin ve e, böyle bir görüşmenin olup olmadığını sordular. Ben de evet oldu. Peki ne konuşuldu? İşte bu gibi konular konuşuldu dedim. İbrahim Turan oradan e, senin burada Yalikavak Belediyesi'nde çalışırken o kişilerle görüşmen doğru mu diye sordu. Dedim ki İbrahim Bey, hani biz kötü bir şey konuşmadık. Orada ciddi manada bir siyasi bir şey de konuşulmadı. Tamamıyla Yalıkavak meseleleri ve bu konuda destek istedik diye söyledim. Ee, Nevcan Başkan Vekilimiz Nevcan Özcan ise dedi ki benim onlara ihtiyacım yok. Ben bu planlar geçtikten sonra zaten hayli hayli her türlü yatırımı vesaireyi yaparım. Benim onlara ihtiyacım yok tarzında söyledi ve beni gönderdiler. Ee, siz de biliyorsunuz biz sekiz yıldan beri ben Yalikavak Belediyesi'nde basın halkla ilişkilerden sorumluyum. Ee, sekiz yıl bir emeğim geçti bu kuruma. Ee, Bu konuşmanın neticesi bir buçuk hafta kadar, işte geçtiğimiz hafta içinde kapalı bir zarfın içerisinde işte benim görev yerimin belediyenin girişindeki danışma masasında olduğu, oraya görevlendirildim. Nevcan Özcan imzalı bir görevlendirme belgesiyle geldi. Böyle olmasını, hani böyle bir karardan görev değişikliğinin olması gerçekten beni çok üzdü. Ee, sonra akabinde diğer gazeteci arkadaşlar geldiler bu konuyla alakalı. İşte benim görevimi yapmadım, yapılan etkinliklerde basına haber geçilmediği gibi. Ben de bu konuyu bütün basın mensubu arkadaşlarıma takdirine bırakıyorum.
Görevini yapmadığı iddialarının da gerçeği yansıtmadığını belirten Gökmen, haksızlığa uğradığı iddiasıyla Bodrum Kaymakamlığı'na yazılı ve sözlü şikayette bulunduğunu da sözlerine ekledi.
Şu anda ben sadece kaymakamlığa bu konuda bir şikayette bulundum. Çünkü görev yerimin adil bir yer olmadığını, çünkü önceki görev yerimin bu şekilde olduğu, bu, böyle bir görevlendirmeyle benim mağdur edilebileceğimi den de bahsettim. Şu anda bu şekilde.
Yalikavak Belediye Başkan Vekili Nevcihan Özcan ise Gökmen'in iddialarının asılsız olduğunu öne sürdü. Gökmen'in belediye ile ilgili hiçbir etkinliği basına taşımadığını ve yanında olmadığını söyleyen Özcan, konuşmasını şöyle sürdürdü.
Ee, bunun bir sıkıntı olmaması lazım. Çünkü belediye başkanının e, çalışanların yerini değiştirmekte yetkisi var. Ben e, on dört aydır bu belediyede çalışıyorum ama on dört aydır halkla ilişkilerde çalışan e, sorumlu kişi hiçbir zaman ne bir etkinliğe benimle geldi, ne bir etkinliği gazete haberi yaptı, e, ne bir e, yani okul açılışlarına giderim, okulların özel günlerine giderim. E, ne varsa yani burada yapılan etkinlik, bayramlara katılırım. Her şeye katılırım, her yere giderim ama hiçbir yerde bir kere Yalikavak Belediye Başkan Vekili şu görevi yaptı diye bir haber yapmadı Osman Bey. Ee, bir kere ben bunları içerliyordum zaten. Hani hep böyle gidiyor ama sesimi çıkarmıyordum. Neden? Benim, benim adım önemli değil, Yalikavak önemli. Her gazetede Yalık, başka belediyelerle ilgili haber çıkarken hiç Yalıkavak'la ilgili çıkmıyordu. Bir arkadaşımız Osman Bey'e bunu sorunca gazeteciler para istiyorlar da ondan haber yapmıyoruz demiş. Hayır. Gazeteciler para, e, haber yaparken para istemez. Ancak bayram tebrikleri herhalde, bayram kutlamaları gibi şeylerde para alınıyor benim bildiğim kadarıyla. Başka bir yerde para alınmıyor. E, bunlardan dolayı ben bir değişiklik yaptım. Ve bir de gelen herkes beyaz masanızda kimse yok diyor. Beyaz masaya da oturan kişinin dil bilmesi gerekiyor. Osman Bey de biraz anlaşabilecek kadar bir dil var. Onun için onu oraya aldım.
Belediyenin içinden de bir başka bir e, çalışanı oraya indirdim. Bu kadar yapılan bir eylem. Yoksa bu işte işte gazetelerde yazılmış siyasi de ilgili. Hatta o toplantıyı duyduğum zaman ben Osman Bey'e keşke belediyemize de uğrasaydı, bizler de tanışsaydık, bizler de dertlerimizi anlatsaydık diye söylemiştim. Yoksa benim ne bir AK Partiliyle, ne bir M H P'liyle, ne bir C H P'liyle, hiç kimseyle bir takıntım, bir çekişmem yoktur. Doğru olduktan sonra herkesin işini yaparım. Yani Osmanlı'da hiçbir takışmamız yok. İşte odamı elimden aldılar diye bizi şikayet etmiş. Bu odalar hiçbirimize ait değildir, geçicidir. Odalar kalıcıdır, biz insanlar geçiciyiz. Buna üzülmüş herhalde, bunu büyütüyor. Çünkü şikayetinde odamı elimden aldılar diyor. Yoksa herhangi bir art niyet yok burada.
Bu olayla ilgili yasal işlemde bulunmuş sanırım. Kaymakamlığa şikayette bulunmuş.
Olabilir, onun doğal hakkıdır, yapar. Ee,
Bunun siyasetle bir ilgisi yok sanırım, değil mi? Belediye içinde olan bir şey.
Hayır canım, yani beni tanıyanlar bunun olup olmadığını da herkes bilir. Ben A K P'liyle de dostumdur, C H P'li de dostumdur, M H P'liyle de ya da diğer partililer her kim olursa olsun. Dünyada insanların siyasi görüşleri değil, yaptığı işler kalıcıdır. Yaptığı işler doğru olan herkes bu belediyede kabul görür. Doğruysa kabul olur, değilse tabii ki reddolur.